Bunlar yani o yüzden de amacımız kadro yapısını tutmak ama çok şey rakamlar geldi diyelim ki. O rakamsal beklentiler de tabii. Biz Türkiye'de hep şunu bekliyoruz. Kendimiz altıya, yediye, sekize, dokuza oyuncu alalım. Ama hiç Premier Lig görmemiş, hiçbir şey görmemiş oyuncuyu yirmi beşe satalım. otuz beşe satalım. Orada da hani mantıklı şeylerimizin olması lazım. Tabii ki en yüksek fiyata satalım ama bugüne kadar niye sizce Galatasaray'da bu kadar oyuncu varken hiç mi iyi oyuncumuz yoktu, satamadık? Sebebi yine taraftar baskısı. Ya teklif geliyor on, gerçekten de market fiyatı on ama taraftar onun market fiyatının on yedi olduğunu düşündüğü için ona biz satmayalım, bir sonraki yönetime bırakalım. Bir de sözleşme uzatıyoruz yani. Sonra ne yapıyoruz? Hem free veriyoruz yatırım yaptığımız oyuncuyu, hem dört yıllık anlaşma üzerine üç yıl, iki yıl daha maaş ödüyoruz. Ve de o maaşı arttırarak uzatmak için eski <laughs> maaşta arttırıyoruz. Bir üç dört milyon da öyle zarar ediyoruz. Şimdi bunların hepsi taraftarın beklentisi kökenli. Ha, taraftar böyle bekleyebilir mi? Tabii ki bekleyebilir ama yönetici de ne yapması lazım? Ya bunu şöyle bekleyelim, böyle yapalım, bakın realite bu diye aydınlatması lazım. Yönetici hem aydınlatmayıp hem de Galatasaray çıkarı yerine beklentiye göre karar verince bu sefer kulübümüz hep sürekli bu işlerden zarar görüyor.
Şimdi Erden Bey, şunu sormak istiyorum. Tabii Galatasaray arkadaşımın sorduğu soru yerinde. Bir de ayrılanlar önemli.
Hı. Hı.
Zaniolo, Nelsson, Boey ile ilgili, hatta bir iki tane de yerli futbolcu ile ilgili e, talipler var.
Hı. Evet.
Sezon açıldığında on bir Temmuz'da bu futbolcular Galatasaray'da olacak mı? Öyle bir planlamanız var mı? Bu planlamanız bozulursa transfer stratejiniz değişebilir mi?
İlk kısmına cevap verdim. Yani gayemiz kalmaları.
Bir de bunlara ilave somut teklifler hangi oyuncular?
Yani somut teklifler var. Nelsson'a da var. Yani Zaniolo'ya da var.
Cicaldau, Başakşehir konuşuluyor.
Sasha'ya da var. Evet, Cicaldau'ya da var. Morutan'a da var. İşte ne bileyim e, yerli oyuncularımızdan hani Kerem'e, Yunus'a, Barış, yani çoğu oyuncumuza var.
Barış'ın ismi geçiyor. Taylan var keza.
Evet, Taylan'a oyuncularımızdan Taylan'a, Emre'ye, bileyim birçok oyuncumuza, Emin Bayram'a, Berkan'a, yani çok şükür ki iyi bir kadromuz var ve iyi şey yaptık. Ee, ve başka yani şampiyonship takımlarından, Avrupa'daki güzelliklerden de teklifler var yerli futbolcularımıza. Ee, ama eğer satılırsa hep hepsinin backup'ı hazır. Yani çok ciddi bir listemiz var. Normal, şunu, şunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Ee, Suudi Arabistan şey olmasaydı müthiş bir hazırlığımız vardı. Şimdi de o müthiş hazırlığımızdan dolayı ve sürekli geliştirdiğimiz hazırlığımızdan dolayı bakın scout ekibimizi ikiye üçe katladık. Yurt dışı şeyler oluşturduk. Sürekli ben yurt dışında sene içinde network görüşmelerine gittim. Oradan oyuncular haz- hazırladık. Bir sürü şey yaptık yani. Ama hepsinin şu an kim giderse gayet güzel alternatifleri var. Yani
Kamada var mı gündemde? Kamada.
Yok. Kamada hiç gündemde olmadı.
O, Okan Hoca dedi ya, Ayhan Hoca ile konuştuk. Hani ne güzel olur diye sadece öyle bir herhalde demek ki yani. Oyuncu olarak beğeniyorlar.
Ha evet, o aynısını Tielemans'ta da oldu. Okan Hoca yani bazı şey, şimdi hocalar çok işin içinde olduğu için yani hangi futbolcunun gerçekten gelme ihtimalinin olabileceğini, hangisinin gelme ihtimalinin neredeyse hiç olmayacağını biliyor. Tielemans'ta da gülerek bir şey söyledi. Hadi hani come to yazalım. Ama ama birçok yazılan oyuncunun, yani şöyle düşünün, herkes taraftarlar da hepimize kendisini oyuncunun yerine koysun. yirmi iki yaşında, yirmi üç yaşında, yirmi beş yaşında, yirmi sekiz yaşında, neyse otuz yaşında. Şimdi beş büyük ligin yani orta ve üst takımları teklif verdiğinde haliyle oraya gitmek istiyorlar. E maaş olarak çok farklı bir maaş alırsa bazıları yüzde onu buraya gelmek istiyor. E biz o yüzde onuna da çok farklı bir maaş ödeyemeyiz zaten. Yani biz de ne yapıyoruz? Ya iki yüz bin euro üstü olsun, yüz elli bin olsun, üç yüz bin olsun. Böyle şeylerle getirmemiz lazım. Diğer türlü getirirsek, bakın geçmişte de oldu bu. ikiye gelen adama sen dört verip, dört buçuk verip, beş verip veya üç buçuk verip beş yılda kontrat verirsen veya gelip bunun böyle olduğunda bu sürdürülebilir değil. Yani. Ha ikiye gelen adama iki üç, iki nokta üç, iki nokta dört yine dört yıllık kontrat ver. Yani kontratı uzun tutarsan, şimdi Sasha'da mesela dört yıllık kontratımız var. Evet, ama bu sene diyelim ki göndermesek yine e, uzatmak isteriz. Uzun kontrat sonradan satarken işine yarıyor buradaki şey. Ama hem yüksek maaş hem uzun kontrat e, olmaması gereken bir şey. O futbolcular da ancak öyle şey. Peki öyle ikna olan oyuncu ne kadar verim veriyor? Çünkü salt gelme sebebi para. Mesela benim birinci önceliklerimden biri, yani birinci demeyeyim, ilk üç önceliğimin içerisinde olan bir şey, bize para sebebiyle gelen oyuncu almayacağız. Çünkü bu iş, yani ben de uzun yıllar spor yaptım. Yani ikinci ligde oynadım. Bir zaman bir ligde oynadım. Yani başka bir handbol şeyi oynadım. Lisedeyken, işte üniversitedeyken bir kısım. Ee, sporun yüzde ellisi motivasyon, başarıya inanmak ve takım olmak iştir yani. Yüzde ellisi yetenek iştir. Şimdi sen yüzde ellisine sahip adamı diğer yüzde ellisi ana motivasyonu salt para olan bir insanı getirin de buradaki şeyi de dağıtıyorsun. Yani.
Erdem Bey, tabii sizi yakalamışken transferler biraz fazla.
Tabii tabii. Sor, buyur, buyur. Ha.
Ee, onları da sormak istiyorum. Şöyle bir baktım hani e, medyada çıkan isimler neler?
Evet.
Çünkü taraftar da merak ediyor. Bazen yanlış isimler de çıkıyor.
Evet.
Bu Fenerbahçe'nin de gündeminde olan bir Polonyalı orta saha var. Sebastian Szymanski.
Evet, evet.
Ee, onunla ilgileniyor musunuz? Aynı zamanda Rashica'nın durumu ne? O da e, merak konusu.
Evet.
Son olarak da sormuşken Talisca'yı da sorayım.
Tamam. Tamam. <laughs> Tamam. Çok tatlı sordun. Üç tanesini pıtır pıtır.
Evet.
Evet, sağ olasın. Szymański ile ilgili biz de Szymański ile şey yaptık. Ee, ilgilendik.
Yani şeyimiz oldu görüşmemizde. Ee, tabii belli yine dediğim gibi maaş skalası var. Yani bon, bonservis bizim açımızdan da yani değerli bir oyuncu. Bonservis ödenebilir ve iyi bonservis ödenebilir bir oyuncu. Maaş konusu biz belli rakamların üzerine şey yapamıyoruz yani e, çıkamıyoruz. Hayır, çıkamıyoruz derken çıkmamamız gerekiyor. Bir de takımlar şunu yapması lazım. Her takım için farklı. Bazı pozisyonlara ana önceliğini. Şimdi biz orada on numarada oynatacağınız oyuncu veya bu Szymański on numara için veya işte ne bileyim Talisca on numara için. Ama başka bir pozisyonda o takımın sekize ağırlık vermesi gerekiyorsa sekize parasını ayırması lazım. O zaman diğer pozisyonlardan biraz save etmesi lazım. Oradan biraz daha uygun olacak ki üç pozisyonu daha uyguna getirecek. Yani uygundan kastım bir pozisyona beş vermeyi düşünüyorsa diyelim ki şu an maaşlar o seviyede, diğer üç pozisyondan birisine iki, birisine bir buçuk, birisine bir şey verecek ki genel anlamda e, maaş skalasını çok yükseltmesin. Çünkü bizim normalde bu sene maaş skalamızı bir miktar normal zaman olsaydı bir miktar yüzde atıyorum yirmi yirmi beş yükseltmemiz gerekecekti. Niye? Şampiyonlar Ligi seviyesi için. E şimdi Suudi Arabistan efektten dolayı o yüzde yirmi beş kafi gelmiyor. O yüzden bir yerlerde saving yapmak gerekiyor. İyi bir oyuncu kesinlikle ama dediğim gibi bizim bir belli bir maaş düzeyine üzerine e, şey yapamayacağız.
Rashica.
Rashica'da da benzer bir konu. Rashica ile biz zaten Rashica da Galatasaray'da çok oynamak istiyor. Biz de Rashica'yı çok istiyoruz. Bonservis yine yani Szymański konusuyla benzer değil. Bon, bonservisi yüksek. Szymański'de bonservis değil de Szymański'de maaş. Burada da Rashica'ya şeyle şimdi ee, bazı oyuncu mesela yirmi üç yaşındaki oyuncuya, yirmi dört yaşındaki oyuncuya on milyon bonservis verirsiniz. Çünkü şey için ee, Szymański tarzı veyahut başka kimi sayabiliriz? Saydığımız şeyler işte örneğin Angelino'ya on vermezsiniz. Biraz daha şeyle ona biz zaten daha düşük rakamlara bitirmeye çalışıyoruz. Ee, o pozisyon ama belli bir yaşta olduğu zaman oyuncu bu sefer o rakamı düşürmeniz lazım. Biz de şu an onu şey bekliyoruz. Bir de yine şeyde totalde birilerini alırken kimi ne kadar aldınız şimdi bir yerde hedefinizden iki milyon fazla harcadıysanız üç milyon diğer taraftan bir, bir buçuk düşmeniz lazım. Baştan anlaştığınız oyuncular neden Avrupa'da transfer fiyatı başta Haziran'da yüksektir? Temmuz'da düşer, Ağustos'ta da, da sürekli düşer. Çünkü ilk başta hedef oyunculara gidersin, alırsın. Paranı harcayınca az kalır, yerlerini daha az şey yapman lazım. E zaman geçtikçe de insanların eli daralır, pazarlık şansın yükselir. O yüzden Rashica'da da öyle. Şu an Rashica için ödeyebileceğimiz rakam farklı. Bir ay sonra farklı. Bir ay sonra hedeflediğimiz oyunculara iyi para verip aldıysak daha düşük. Hedeflerimiz oyuncuları kendi hedefimizden daha düşük paraya alabilmişsek o zaman daha çok elimiz bollaşacak. Durum o Rashica'da.
Teşekkürler.
Son olarak Talisca'yı sormuştu. Merak etme, ben de şey yapıyorum. Talisca E, yüksek maaş alan işte oynayan Al Nassr'daki oyuncu. O maaşları bizim karşılamamız mümkün değil. Maaşları düşük olacaksa Talisca'yı tabii ki isteriz ama maaşlar çok yüksek orada.
Zaniolo. İdmanda da bugün gördük ki tam hazır gelen futbolculardan bir tanesi, gücü, fiziki görünümü gerçekten de Galatasaray'da şu aşamada çok fark yaratıyor.
Evet, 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 evet. Hı, hı.
Onunla ilgili projesi nedir Galatasaray'ın?
Valla Zan, Zaniolo'nun, yani Zaniolo büyük bir yıldız, büyük bir yetenek. İtalya'dan da çok şeyi, yani çıkışı öyle İtalya'nın Messi'si diye. Çok da talip şeyi var ama Şampiyonlar Ligi'ndeyiz biz de bu sene. Ne dediğim gibi büyük rakamlar şey olmazsa satmayacağız. Bir de en büyük rakamlar, bir de bazen oyuncular da e, ne diyeyim iyice kafasına takıyor ve gitmek istiyor. O da başka bir şey. Şimdi Zaniolo burada mutlu görüyorum ki. Ha, hayalindeki kulüpler gelir kafasını karıştırır. Bu iş yani şöyle söyleyeyim, biz biz nasıl bir oyuncuyu ikna edip sadece Galatasaray'a gideceğim dedirtip bonservisini düşürüyoruz. E başkası da bu ne? Bu normal yani, bu futbolun içinde var. Öyle bir şey olmazsa kalmasını istiyoruz tabii ki.
Erden Bey, transfer dışında yani yine çok merak edilen şeylerden biri Torreira'nın sakatlığı oldu.
Benim mi?
Şu an takımın önemli oyuncularından bir tanesi. Onun da sakatlığı ile ilgili bilgi rica edeceğiz.
Valla bugün dün Yener Hoca, ben de serum falan takıyorlardı bana. Şu an takımdaki en önemli oyuncu sensin dedi bana. Şu an sizi sana iyileştirmemiz <laughs> lazım diye. Şaka bir yana. E, beni de güneşe oturttuğunuz için Allah sizden razı olsun. <laughs> Ee, Torreira bugün yine Sergio'nun da tedavisini de e, şey yapan e, bizim kulüp doktorlarımızın, Yener hocalarımızın denetiminde, işte onların da e, şeyiyle diyeyim, e, izniyle bugün kamptan ayrıldı. Şimdi ayrılmak üzeredir. Ayrıldı biraz önce. E, orada tedavisini şey yapacak. Amacı da giderken bir yarım saat baş başa görüştük. Yani şeye gidip, yani Şampiyonlar Ligi, ben Şampiyonlar Ligi için buradayım. Torreira'nın ne kadar adanmış bir insan olduğunu zaten hepimiz biliyoruz. İşte ee, böyle boyu ufak olanların adanma oranı yüksek olsun. <laughs> Neyse, gidip Sergio'yu da, yani Sergio Oliveira'da da, da çok hızlı bir iyileşme sürecini yaşatmıştı. Aynı ekibe gidiyor. Orada e, inşallah ilk maça yetiştirmek amacımız.
Tabii Zakaria, yani buradaki birinci oyuncu futbolcunun istemez. Yani oradaki şeyle. Ve Zakaria'nın ailesinin farklı bir şeyi var, hassasiyeti var. Ee, dolayısıyla hani o bir şey değil, mümkün olabilecek bir şey değil yani tekrar hiç gündemimize almadık bile. Yani o bazı hassasiyetler aşamayacağımız şeyler yani. O yüzden onu aşamayız biz.